Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide Satürn'ün doğum haritasında 8. evdeki gücü ve burçlara göre bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide Satürn'ün doğum haritasında 8. evdeki gücü ve burçlara göre etkilerini ayrıntılı olarak paylaşacağım sizlerle. Satürn, disiplin, sorumluluk, sınırlar, zorluklar ve karma ile ilişkilendirilen bir gezegendir. 8. ev ise dönüşüm, ölüm ve yeniden doğuş, krizler, ortak finansal kaynaklar, miras, borçlar, derin psikolojik süreçler ve gizli bilgileri temsil eder. Satürn'ün 8. evde bulunması, kişinin hayatında krizleri ve dönüşümleri daha yapılandırılmış bir şekilde yaşamasına sebep olur. Bu yerleşim, kişinin finansal ve duygusal konularda büyük sorumluluklar taşımasına, zaman zaman kısıtlamalar yaşamasına ve derin bir dönüşüm sürecinden geçmesine neden olabilir. Bu konumda Satürn, kişinin korkularıyla yüzleşmesini, kayıplardan ders çıkarmasını ve hayatın zorluklarını sabırla aşmasını gerektirir. Aynı zamanda ölüm ve sonrası, spiritüel konular, okült bilgiler ve metafizik alanlara dair ciddi bir bakış açısı geliştirme potansiyelini de beraberinde getirir. Ancak bu konular kişiyi korkutabilir ve kaygıya sebep olabilir. 8. evdeki Satürn, bazen kişinin maddi zorluklarla mücadele etmesini ya da ortak finansal kaynaklarla ilgili sorunlar yaşamasını gösterebilir. Ancak bu konum, aynı zamanda bireyin büyük bir azim ve sabır geliştirerek, hayatın en büyük zorluklarının üstesinden gelebileceğini de gösterir. Bu yerleşime sahip kişiler, zamanla güçlenerek derin psikolojik bilgelik kazanırlar. Miras, sigorta, vergi gibi konularda dikkatli olmaları gerekir. Aynı zamanda finansal konularda tedbirli ve uzun vadeli planlar yapmaları önemlidir. Bu konum, büyük kayıpların büyük kazanımlara dönüşebileceğini gösterir. Burçlara göre Satürn'ün 8. evdeki etkileri. Koç burcu. Satürn'ün 8. evde Koç burcunda olması, bireyin krizleri yönetirken sabırlı olmayı öğrenmesi gerektiğini gösterir. Koç'un doğal olarak aceleci ve inisiyatif almayı seven yapısı, Satürn'ün burada getirdiği derslerle yavaşlamak, planlı olmak ve riskleri dikkatli hesaplamak zorunda kalabilir. Kişi, finansal konularda daha disiplinli olmalı ve uzun vadeli yatırımları tercih etmelidir. Duygusal olarak da, krizler karşısında dayanıklılığını artırmalı ve tepkisel davranmaktan kaçınmalıdır. Boğa burcu.
Boğa burcunda Satürn, 8. evde maddi güvenlik ve finansal istikrar konularında büyük dersler getirir. Kişi, hayatı boyunca finansal kısıtlamalar, miras veya borçlarla ilgili sorumluluklar ile yüzleşebilir. Boğa burcunun konfor alanına düşkün yapısı nedeniyle, bu yerleşim kişinin değişime karşı direnç göstermesine neden olabilir. Ancak zamanla, birey değişimin kaçınılmaz olduğunu kabul ederek, finansal ve duygusal anlamda daha olgun ve sorumlu hale gelir. İkizler Burcu. İkizler Burcu'nda Satürn, 8. evde kişinin zihinsel derinliğini artırırken, aynı zamanda düşüncelerinde karamsarlık yaratabilir. Bu konum, kişinin gizemli ve spiritüel konulara ilgisini artırabilir. Ancak bilgiye ulaşmada bazı engeller ve sınırlamalar getirebilir. İletişim konularında zamanla daha disiplinli ve araştırmacı bir yapıya bürünebilir. Finansal anlamda ise değişkenlik ve belirsizlikler yaşanabilir. Bu yüzden dikkatli planlama yapması gerekir. Yengeç Burcu. Yengeç burcunda Satürn, 8. evde duygusal anlamda derin bir dönüşümü işaret eder. Kişi, duygusal bağlarını güçlendirmek ve güvenliği sağlamak için büyük çaba harcar. Ancak, zaman zaman duygusal olarak kendini kısıtlanmış hissedebilir. Aileden gelen miras, finansal sorumluluklar veya geçmişten gelen duygusal travmalarla yüzleşmesi gerekebilir. Kişi, zamanla duygusal dayanıklılığını artırarak ruhsal anlamda olgunlaşır. Aslan Burcu. Aslan Burcu'nda Satürn, 8. evde kişinin güç ve kontrol konularında dersler alacağını gösterir. Birey, krizler karşısında liderlik yapmak ve sorumluluk almak zorunda kalabilir. Kendi egosunu dizginlemeyi öğrenmesi gereklidir. Çünkü kontrol edemediği durumlarla yüzleşmek zorunda kalabilir. Finansal anlamda ise zaman zaman kısıtlamalar yaşasa da, uzun vadede disiplinli yatırımlarla başarı elde edebilir. Başak Burcu. Başak Burcu'nda Satürn, 8. evde kişinin detaycılığını artırarak, krizleri analiz ederek çözmesine yardımcı olur. Bu konum, kişinin sağlığı ve ruhsal dengesi konusunda bilinçlenmesini sağlar. Finansal anlamda ise aşırı temkinli ve detaycı olması nedeniyle fırsatları kaçırma riski taşır. Ancak sabırlı olduğu sürece uzun vadeli başarı yakalayabilir. Terazi Burcu. Terazi burcunda Satürn, 8. evde bireyin ilişkilerde sorumluluk almasını ve derin bağlar kurmasını gerektirir. Kişi, ortak finansal kaynaklar konusunda büyük dersler alabilir. İlişkilerinde krizler yaşasa da, zamanla daha dengeli ve olgun hale gelir. Hukuki veya ortaklı işlerde dikkatli olması önemlidir. Akrep Burcu. Akrep burcunda Satürn, 8. evde güçlü bir konumda olup, bireyin büyük dönüşümlerden geçmesini sağlar. Kişi, hayatta önemli krizlerle yüzleşebilir ancak bu süreçlerden büyük güçlenerek çıkar. Derin araştırmalar, metafizik ve okült konulara ilgisi olabilir. Aynı zamanda finansal konularda disiplinli bir yapı geliştirerek, uzun vadede güçlü yatırımlar yapabilir. Yay burcu. Yay burcunda Satürn, 8. evde bireyin felsefi ve spiritüel konulara daha ciddi yaklaşmasına neden olur. Kişi, inanç sistemlerini sorgulamak zorunda kalabilir. Finansal konularda zaman zaman risk almaktan kaçınmalı ve disiplinli bir yol izlemelidir. Oğlak burcu. Oğlak burcunda Satürn, 8. evde en güçlü yerleşimlerden biridir. Kişi, krizleri büyük bir olgunlukla yönetir ve finansal anlamda disiplinlidir. Sabır ve azim ile uzun vadede büyük başarı elde edebilir. Kova burcu. Kova burcunda Satürn, 8. evde kişinin farklı ve sıra dışı finansal stratejiler geliştirmesine sebep olabilir. Aynı zamanda birey, krizleri mantıklı ve objektif bir şekilde çözmeye odaklanır. Balık burcu. Balık burcunda Satürn, 8. evde kişinin duygusal olarak zaman zaman kaybolmuş hissetmesine neden olabilir. Ancak zamanla sezgilerini daha disiplinli kullanmayı öğrenerek, ruhsal ve finansal olarak güçlenebilir. Bu yerleşimde önemli olan, krizlerden ders alarak güçlenmeyi öğrenmektir. Genel sonuç. Satürn'ün 8. evde bulunması, bireyin hayatında büyük dönüşümler, krizler ve derin psikolojik süreçlerle yüzleşmesini zorunlu kılar. Bu konum, kişiye zorluklar karşısında dayanıklılık, sabır ve olgunluk kazandırır. Hayatta kayıplarla, finansal sorumluluklarla ve duygusal bağların sınanmasıyla karşılaşabilir. Ancak bu süreçler, kişinin daha güçlü ve bilinçli hale gelmesini sağlar. Finansal konularda disiplin, sabır ve uzun vadeli planlama gereklidir. Miras, sigorta, vergiler ve ortak finansal kaynaklarla ilgili dikkatli olunmalıdır. Aynı zamanda spiritüel, metafizik ve okült konulara ilgi artabilir. Her burç için farklı etkiler getirse de, genel olarak bu konum kişinin kendini dönüştürme ve hayatın kaçınılmaz gerçekleriyle yüzleşme sürecini temsil eder. Satürn'ün getirdiği sınavlar, bireyi zamanla daha güçlü, bilge ve dirençli hale getirecektir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.